Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle Mağusa'da Canbulat Ortaokulu'nda bulunan tüm öğretmenlere ve öğrencilere geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum buradan. Allah'a şükür dememiz lazım herhalde ki hafta sonu gerçekleşti tavanın çökmesi olayı. Bir iki gün daha sonra olsaydı, haftanın içine gelseydi, bugün burada herhalde bu şekilde oturmak mümkün olmayacaktı. Benzer bir şey Şubat ayında gerçekleşen depremden sonra hatırlarsınız, bu memlekette her an deprem olacakmış gibi yaşamamız lazım ve önlemlerimizi bir an önce almamız lazım duyarlılığı yükselmişti. Şu anda her an deprem olacakmış gibi yaşamadığımız herhalde herkesin malumu. Şimdi bunu açıklamak herhalde arkadaşlar kimse için mümkün değil, Canbulat Ortaokulu'nda yaşananı açıklamak ve bunun çok ağır bir vebali var. Yani neyi bekliyoruz? Neyi bekliyorsunuz? Allah korusun insanlarımızın böyle bir enkazın altında kalmasını mı? Yani biz sorumlu muhalefet olalım, insanlarımızı endişeye kaptırmayalım, aman okullarımızda eğitim devam etsin duyarlılığı gösterirken benzer duyarlılığı sizden bekleyemeyecek miyiz? Ondan sonra da utanın ve gidin dediğimizde de celalleneceksiniz. Daha ne olması gerekir bu duyguyu yaşamanız için? Bunu çok net soruyorum size. Çünkü siz de biliyorsunuz ki hafta sonu değil, bugün Allah korusun yaşansaydı buraları hiç böyle olmayacak. Başka okullar da böyle olmayacak. Şu anda belki de çocuklar okullarda olmayacak. Ama gel gör ki neyse ki Allah'a şükür ki hafta sonu oldu bu olay. Bundan sonrakinin ne zaman olacağını kim garanti edecek bize? Ve ailelere ve çocuklara ve öğretmenlere. Ondan sonra da siz sürekli olarak devam edeceksiniz öğretmen camiasının itibarını sarsma çabalarınıza. Size bunlar söylendiği zaman. Ve sadece de bu değil. Bakın bu konuda defalarca uyardık. Bir sürü çalışma yapıldığını biliyoruz Mühendis Mimar Odaları Birliği'nin katkısıyla bilmem nesiyle. Ama koskoca bir yaz dönemi geride kaldı ve yazın sonunda okullar açılırken biz Müteahhitler Birliği Başkanı'nın ağzından duyduk. İhaleler gerçekleşiyor, ihalelerden sonra sözleşmeler imzalanacak, sözleşmeler imzalanınca çalışmalar başlayacak.
Yani ne zamana rastlayacak bu? Bu dönemin tamamını da alıp götürecek ve o riskin altında öğretmenler, öğrenciler ve dolayısıyla veliler o riskin altında sizin gözünüzde hiçbir şey olmamış gibi yaşayıp gitmeye devam edecek. Ve ana muhalefet olarak biz size burada defalarca her türlü yardıma hazırız da demiş olmamıza rağmen. Ve bu kurduğunuz komitelerin hiçbirinin içine ana muhalefeti dahil etmemiş olmanıza rağmen. Ama şimdi buradan gene bildik ezberleri tekrar edeceksiniz. Bir konu daha. Biz bu konuyu herhalde 2 senedir gündeme getiriyoruz. Şu anda konuştuğum konuyu, konuşacağım konuyu. Ve burada kamuoyunu da, Kıbrıs Türk kamuoyunu da duyarlılığa davet ediyorum. Çok açık söylüyorum. Artık parmağımızın arkasına saklanacak bir şey kalmadı. Bizlerin çocuklarının, benim çocuğum o yaşta değil ama bizlerin çocuklarının özel okullarda okuma şansı bulunuyor olması şimdi anlatacağım soruna karşı kamuoyunun duyarsız kalmasının gerekçesi olamaz. Sizin hiç olamaz zaten. Ama kamuoyunun da olamaz. Bunun da altını çiziyorum. Arkadaşlar, aylardır bu mecliste defalarca ben de milletvekili arkadaşlarımla konuştuk. Dedik ki okullardaki Türkçe bilmeyen öğrenci sorunu büyüdükçe büyüyor ve bu bir dev haline geldi. Hepimizi yutacak. Nereye vardık? Bakın, ben bu konuyu ilk ne zaman gündeme getirdiğimi çok iyi hatırlıyorum. Mağusa'da Namık Kemal Lisesi'ydi Şifa Hocam. Namık Kemal Lisesi'ni ziyaretimizde bize rakam verildi. Yoksa Canbulat Özgürlük Ortaokulu muydu? Canbulat Özgürlük Ortaokulu'ydu, pardon. Ziyaret tarihimiz 2021. Bize denildi ki öğrencilerin %7'si Türkçe bilmiyor. 2023 Haziran seçiminden önce gene aynı okulu ziyaret ettik. Dediler ki %12'ye çıktı rakam. Geçen gün arkadaşlarım aynı okulu ziyaret ettiler. Rakam %20'ye çıktı. Bakın, 2021'den 2023'ün sonuna %7'den %20'ye çıktı bir okuldaki Türkçe bilmeyen öğrenci oranı. İskele'de bu oran ortalama %50'lere çıktı oradaki öğretmenlerin ve Kıbrıs Türk Öğretmenler Sendikası yönetiminin bize verdiği bilgi. Lefkoşa'da da bazı okullarda, Girne'de de bazı okullarda %20'lere çıktı Türkçe bilmeyen öğrenci oranı. İskele'den bir okuldan size örnek vereceğim. Arkadaşlarım gittiler, ziyaret ettiler ve oradan aktarıldı. İskele'de bir okulda bir sınıfta 14 tane Türkçe bilmeyen öğrenci var. 9 tane Türkçe bilen öğrenci var.
Yani bilmeyen öğrenci sayısı bilen öğrenci sayısının aşağı yukarı 1,5 katına çıktı. Ve biz bu okullarda hiçbir şey olmamış gibi sözde öğretim yapmaya devam ediyoruz. Bu anlaşılır, akıl alır bir şey değil. Size rakam veriyorum. Olayın vahametinin farkına varın diye. Bakın şu anda son yapılan çalışmaya göre, Mayıs ayı itibariyle yapılan çalışma, ilk öğretimde ülke genelinde %10.1, ortaokullarda 12.4, liselerde 9.60'tı. Ama demin size geçen seneyle bu sene arasındaki oran farkını bir okul bazında gösterdim. Bunları şişirerek okuyacak mecburen. Bakın 2019'da 1436 Türkçe bilmeyen öğrenci varken şu anda 5958, 6000 yani. 1436'dan 6000'e 4 kat. 4 katına çıktı. Hani bu kürsüden biz diyoruz ki nüfusta hiçbirimizin projekte edemediği, öngöremediği bir artış yaşanıyor. Merak ediyorsanız bir veri, aha veri budur. 2019'da 1500 olan Türkçe bilmeyen öğrenci sayısı şu anda 6000. 4 katına çıkmış durumda. Ve bu okullarda çocuklara yabancı dil konuşan, yani Türkçe ana dili olmayan çocuklara Türkçe öğretimiyle ilgili kayda değer, bir iki bir girişim olduğunu biliyorum. Kayda değer hiçbir şey yok. Kıtös'ü ziyaret ettik Cuma günü yanılmıyorsam. Genç bir öğretmenimiz pırıl pırıl, 30 yaşında bile değildir muhtemelen. Çok veciz bir cümle kurdu bana. Hocam dedi, biz çocuklara okuma yazma öğretmeyi öğrendik. Ama biz ana dili Türkçe olmayan çocuklara Türkçe nasıl öğretilir? Bunun eğitimini almadık. Bu ayrı bir uzmanlık işidir. Bunu söyleyen genç öğretmen evet malumu ilan ediyor ama çok veciz bir şekilde ilan ediyor. Bu da gösteriyor ki biz hazırlıklarımızı yapmadığımız için şu anda 3-5 tane öğretmenimize ya da adı geçiyormuş 10 tane geçici öğretmen alalım, 10 tane geçici öğretmen alalım da onlara görev verelim de onlar da o çocuklara Türkçe öğretsin. Bu bilimsel olarak imkansız bir şey. İmkansız bir şey. Ve bu hale getirdiniz göstere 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 2 senedir yırtınırık biz bu kürsülerde. Yırtınırık buraya gidiyoruz. Ama hiçbir şey yok. Şimdi de diyorsunuz ki sosyal ekonomik bilmem ne kalkınma planı hazırlayacak. Bizim 50 senedir söylediğimiz başka bir şeyi şimdi papağan gibi bizim ağzımızdan duyduğunuzu söylüyorsunuz. Ama bir papağan kadar söylüyorsunuz ha.
Papağanı bir gıdım geçemiyorsunuz. Çünkü size diyoruz ki rakam 2019'da 1436'dan şimdi 6000'e çıktıysa sadece bu rakam bile bize ülkedeki nüfus artışının nasıl böyle geometrik şekilde devam ettiğini gösteriyor. Siz bu nüfus artışına ilişkin hiçbir düzenleme, hiçbir sınırlama, hiçbir nüfus politikası getirmeksizin plan yapacaksınız bu ülkede. Plan yapacaksınız da iskelede kaç tane okula ihtiyaç var, iskelede hastaneye ne kadar ihtiyaç var, kanalizasyona, altyapıya, bilmem neye, arıtmaya ne kadar ihtiyaç var. Bunları o kurduğunuz komitelerden çıkaracaksınız. Hiçbir şey de yapamazsınız. Çünkü işin ciddiyetinin farkında değilsiniz ve 2 senedir bu kürsüden bunlar önerileriyle birlikte size söylenmiş olması lazım. 2 senedir hazırlık sınıfı, hazırlık sınıfı, hazırlık sınıfı diye yırtındık. Başka bir sorun daha var, onu da söyleyeyim size. Öğretmenler anlatıyor, gidin dinleyin. Eminim Nazım Bey dinliyordur, biliyordur. Kendi de öğretmenlikten geldi. Öğretmenler diyor ki okul böyle gel git yaşıyor. Gel gitler var ya böyle denizlerde yaşanır, ansızın çekilir okul, deniz ansızın bırakır kendini. Onu yaşıyor okullar. Ansızın Mayıs ayında kayıt yapıyorlar. Ansızın Haziran'ın bilmem neresinde kayıt yapıp sınava öğrenciyi alıyorlar. Bilmem Ekim ayında gelen öğrenci bilmem Şubat ayında buharlaşıp gidiyor. Bu şekilde eğitim hele de ilkokul düzeyinde imkansızdır. Ve o öğretmenler bunu yapamaz. Bu insan denilen yaratığın yapabileceği bir şey değildir. Geçtim öğretmeni. Hadi öğretmen diyelim ki can siperhane çalışsın, emeğini koysun bilmem ne. Ne yapacak ya o çocuklar? Ne yapacak bu 6000 çocuk? Bu 6000 çocuğun vebali omuzlarımızdadır. Bu 6000 çocuğun yanında o okullarda okuyan bütün çocukların vebali omuzlarımızdadır. Eğitim denilen bir şey yoktur orada. Ve memleket böyle enklavlara bölünmüş durumdadır. Ve ben size şunu söyleyeyim, bak bir daha özel okulda çocukları okuyan velilerimize de buradan sesleniyorum. Bugün derdiniz olmayabilir bütün bunlar. Allah korusun 5 sene sonra, 6 sene sonra bu okullardaki bu çocukların gruplaşmaları ve hiçbir şekilde bizim yapımıza entegre olmamalarının bu ülkede yaratabileceği sorunları düşünmek bile istemiyorum. Çeteleşme de olacak, kopuşlar da olacak. Herkes kendi gettosunda da yaşamaya başlayacak ve bu gettolar arasında iletişim de kurulamayacak. Ve hani neçin devlet dedim başta? Devlet devlet dersiniz ya, geç devleti, halkı da geç. Bak söylüyorum, toplumu da geç. Bunun adı topluluk olur sadece. Kalabalık olur. Kalabalık. O kalabalığın Hiçbir şekilde kederde, tasada, kıvançta bir ortaklığı olmaz. Kederde, tasada, kıvançta ortaklığı olmayan da bırakın devleti, bırakın halkı, toplum dahi olamaz. Bu topluluk olur. Ve o toplulukta başımıza neler gelir hiç kimse bunu kestiremez. Ama ne gailesi var ne umurunuzdadır, utanın dediğimizde de kelimeye takılırsınız. Ne takılırsınız ya o kelimeye? 5 sene sonra ne olacak ya o memleketin işi? Ne olacak? Ve bu trend şimdi inşallah bir an önce sona erer. İsrail-Filistin arasında çatışmalar başladı. Oradan da akacak. Oradan da akacak. Ukrayna-Rusya aktı akacak. Allah korusun bu iş başka bir şekle bürünebilir. Aktıkça akacak. Bakın dikkat edin. Yabancı öğrenciden bahsetmiyorum ha. Türkçe bilmeyen öğrenciden bahsediyorum. Türkçe bilmeyen, ana dili Türkçe olmayan öğrenciden bahsediyorum. Dini inançlarına, mezhepsel inançlarına hiç girmedim bile. Sadece dilden konuşuyorum. Açın gözünüzü, uyandırın canınızı. Burada alacağınız her türlü önleme destek vereceğimizi söyledik. Kılınızı kıpırdatmadınız. Bak bu kadar açık söylüyorum. Kılınızı kıpırdatmadınız. Utanın ve gidin derken ha bunu söylerim. Ve tam da bunun içinde şimdi ansızın Türkiye'den bir takım yetkililer çıkıyor. Kıbrıs devleti mi olsun, Kıbrıs Türk devleti mi olsun, bilmem ne, ne koyarsan koy adını değişti. Değişti sorunlar. Bu devletin oluşturan halkın böyle adeta elimizde buharlaşmaya başladığını göremiyorsa bu ülkeyi yönettiğini iddia edenler da beklerler Türkiye'den kendilerine isim önerisi yapılsın da tartışsınlar bakalım hangisinden memnun olacaklar. Sayın Ersin Tatar gece gündüz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır açıklamaları yaparken Sayın Devlet Bahçeli'nin açıklaması üzerine teşekkür ediyor ve teşekkür üzerine diyor ki evet Kıbrıs Türk Devleti dememiz lazım. Bu işin diyor kuzeyi güneyi kalmadı. O daha 3 gün önce kuzeyde başka devlet vardı, güneyde başka devlet vardı. İki devletti, şimdi kuzey güney kalmadı. Şimdi fark ettin şu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti dediğinde de iki ayrı devlet dediğinde güneydeki hidrokarbonları senin tamamen devre dışı bıraktığını ve ben güneydeki haklarımdan vazgeçtim anlamına bunun dünya dilinde geldiğini şimdi anladın. Beklerdin söylesinler sana Türkiye'den de öyle anlayasın. Da ondan sonra ben sana yok hükmündesin, Kıbrıs Türk halkını özne olmaktan çıkardın, yoklukla malul kıldın dediğimde rahatsız olun.
Ben söylediğim hiçbir şeyi gerekçesiz söylemiyorum. Kendi devletinin ismi konusundaki tartışmayı bile Türkiye'den duyup da acaba nedir dedikleri tam anlayayım da ona göre teşekkür edeyim diye düşünen bir zihniyet evet yok hükmündedir. Ha şunu söyledik ama yani Kıbrıs Türk Devleti tartışması bugünkü tartışma değil ya. Da nevzuhur çıktılar ortaya da hepsi konuşmaya başladı. Kıbrıs Türk Devleti Annan planında yazan isimdir. İki kurucu devletten bir tanesinin adıdır. Bir federasyon çatısı altındaki iki kurucu devletten birinin adıdır. Kıbrıs Türk Devleti ismi bugüne kadar hiç kullanılmadı mı? Kullanıldı. İslam Konferansı Örgütü o zamanki adıyla oraya üyelik, o statü Kıbrıs Türk Devleti adıyla elde edildi. Ve o statü elde edilirken, Kıbrıs Türk Devleti adı elde edilirken de doğrudan da referans yapıldı Annan planına. Annan planına Kıbrıslı Türkler evet dedi, oradaki devlet adını kullanabilirler denildi diye kullanıldı. Sizin bahsettiğiniz nedir? Bilen var mı aranızda? Daha doğrusu sizin bahsettiğiniz değil, Türkiye'den yetkililerin bahsettiği de siz de duydunuz diye teşekkür ederek tekrarladığınız nedir? Bilen var mı? Yani Kıbrıs Türk Devleti Sayın Erhan Arıklı açıklama yaptı. Annan planındaki isimdir dedi. Bu mudur? Annan planındaki isimse isim oradadır da cisim de oradadır. Cismin ne olduğunu da unutmayın. Cisim de iki toplumlu, iki bölgeli siyasi eşitliğe dayalı federasyondur. Ha yok. Nasıl İslam Konferansı'na üye olduysak gene aynı ismi kullanalım da Türk Devletleri Teşkilatı'na da öyle girelim. Çünkü rahatsız oldu Türk Devletleri Teşkilatı şey arar, yöntem arar. Buysa bunu söyleyin. Çıkın bunu söyleyin. Karşı da çıkmama. Nasıl İslam Konferansı Örgütü döneminde karşı çıkmadıysam Annan planındaki Kıbrıs Türk Devleti isminin kullanılmasına burada da karşı çıkmam. Git ona da ol. Bizim nedir derdimiz? Bizim derdimiz halkımızı dünyayla buluşturmaktır. Hangi yöntemle olacaksa biz bunu istişare eder, konuşuruz. Ama biz size bunu söyledik. Biz söyleyince teşekkür eden yok. Tam tersine biz KKTC'yi ilelebet sonsuza kadar yaşatacağız. Naraları Sayın Devlet Bahçeli söyleyince teşekkür. Sayın Türkiye Dışişleri Bakanı söyleyince teşekkür. Nedir yani bu? Siz neredesiniz ama? Neyi yönettiğinizi iddia edersiniz bu şartların altında? Da biz size utan ve git dediğimizde de rahatsız olursunuz. Çünkü bu herhalde gurur duyulacak bir şey değil mi arkadaşlar? Senin yani Türkiye Cumhuriyeti acaba tanıdığı diğer devletlere de, hani tanır ya bizi Türkiye Cumhuriyeti, tanıdığı diğer devletlere de bir takım yeni isim önerilerinde bulunuyor mu? Mesela Birleşik Krallığın adı başka türlü olsun, Fransa'nın adı böyle bir şey yok herhalde değil mi?
Ha biz bir şey söylerik buradan da Türkiye Cumhuriyeti yetkilileri de der ki ya mantıklıdır. Bunu da anlarım. Bu da geçmişte çok oldu. Ama bugün yaşanan yokluk halidir. Yokluk. Mutlak butlanla sakatsınız. Bunu hukuk diliyle söylüyorum. Mutlak butlan yok. Ve bütün bunlar içerisinde elbette halk da bize diyor ki ne olacak? Kıbrıs Türk Devleti olduğumuzda ya da Sayın Bahçeli'nin deyimiyle Kıbrıs Devleti olduğumuzda Canbulat da yıkılmayacak dam başımıza. Bu yabancı öğrenci sorunu çözülecek. Bunları soruyor insanlar. Çünkü aranızdan kimileri de anayasayı değiştirmekten falan da bahsetmeye başladı. Çünkü kafa almıyor tabii doğal olarak. Kimsenin kafası almaz. Acaba böyle mi olacak? Bu mudur Türkiye Cumhuriyeti yetkililerinin dediği? Onu anlamlandırmaya çalışıyorsunuz şu anda. Onu anlamlandırmaya çalışanlar da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yönettiğini iddia edenler. El insaf. El insaf. Tekrar söylüyorum ha, kimse yanlış anlamasın. Türk Devletleri Teşkilatı'na Kıbrıs Türk Devleti adıyla orada bir statü elde edilecekse destekliyorum ha. Burada da kuşkunuz olmasın. Çünkü İslam Konferansı Örgütü meselesi Annan planından sonra çıktı. Sayın Talat Cumhurbaşkanıydı ve bu da yapıldı. Hiç burada bir mesele görmem. Ama ne konuştuğunuzu bilmemenizde, birilerinin söylediğini papağan gibi tam da anlamadan da tekrar etmenizde çok ciddi sorun görürüm. Bu halkın, hani o anladık ya bilmem ne zamandan, ben tarihi veriyorum. 1878'den beri varoluş mücadelesi verir bu halk. Bu halkın verdiği o varoluş mücadelesinin geldiği noktada utanç vesilesidir bu hal. Bu hal utanç vesilesidir. Hiç de siyasi ayrılıktan da söylemiyorum ha. Rahmetli Denktaş Cumhurbaşkanı iken ben böyle bir şey söylemedim. Sayın Derviş Eroğlu Cumhurbaşkanı iken ben böyle bir şey söylemedim. UBP'den başbakanlar varken de söylemedim. Halkın oyuyla geldi, oturdu buraya, tebrik ettim. Halkın oyuyla gitti saraya, tebrik ettim. Kendi bir öneri getirdi. Beğenmediysem de kendi önerisiydi. Yok da bu be kardeş. Yok da bu. Ne hale geldiğimizin farkındasınız. Son iki şey daha söyleyeceğim da bitireceğim. Yani bunlar sadece teknik şeylerdir, uyarıdır ve takipte olduğumuzu bilmeniz için söylüyorum. Fasıl 96'da 7 tane belediyenin inşaat ruhsatı verme yetkisi var. Yasa geçti, övündünüz, gurur duydunuz, belediyeleri birleştirdiniz, merkezi idarenin yetkilerini belediyelere aktaracaksınız bilmem ne. Yasa geçtikten sonra kaymakamlar döndü belediyelere, kimi belediyelere dosyalarda gönderdi, alda inşaat ruhsatı için başvurular var dedi.
Ondan sonra döndünüz, savcılıktan görüş mü aldınız, ne yaptıysanız tabii bizim haberimiz bile yok bütün bunlardan. Döndünüz dediniz ki 7 belediye devam etsin inşaat ruhsatı vermeye, geri kalan 11'i vermesin. Böyle bir hikaye olmaz. Biz sizin yaptığınız işin yanlış olduğunu, üstünde çalışılmamış olduğunu, bunun daha çok su kaldırdığını söyledik, yaptınız. Yaparken de birleştirilmiş belediyelerle de ilgili inşaat ruhsatını getirdiniz. Ama olmadı. Bu fasıl 96 ile birleştirilmiş belediyeler yasasında gerekli değişikliği yapacaksınız. Şart getirin. Yapmazsanız biz getirecek bu arada. 1-2 hafta içinde bu değişikliği getirecek. Şart getirin. İnşaat mühendisidir, mimardır, bilmem nedir. Kadrosunda bunlar olsun. Buna bir şey demem. Ama hasbelkader sıkıştı fasıl 96'ya 7 tane belediye. Biz de belediyeleri birleştirdik. Güya merkezi idarenin yetkilerini de belediyelere aktaracağız. Aktarmaya da yaktınız. Sonra dediniz herhalde ki dur ya bakalım inşaat ruhsatı hiç olmazsa 11 belediyede cebimizde bulunsun da ona göre kullanırız. Yoktur böyle bir hikaye. Yaptıklarınızla tutarlı olmak zorundasınız. Bunu yaparsanız desteklerik, yapmazsanız 1-2 haftaya kadar bu değişiklikleri getiririk. Tekrar ediyorum, kriter getirelim. Yani mimarıdır, mühendisidir, neyse ihtiyaç inşaat ruhsatı vermek için onlar olsun elbette. Olmayan da kullanamaz. Ama olduğu zaman 7 belediye kullanıyorsa bunlar da kullanacak. Çünkü onlar ilçe belediyeleri artık önyeliydi. Mantık neydi? Küçük belediyeler kullanamaz. Küçük belediye kalmadı. Dolayısıyla yetkinin onlarda olması gerekiyor. Son bir cümleyle sadece bir konuya değinerek bitireceğim. Sayın Sadık Gardiyanoğlu burada yok galiba bugün. Görmedim ben ama. Neyse yani duyuyordur beni, duyacaktır. Arkadaşlar bakın, bu ilaç yolsuzluğu meselesinde son derece hassas davranıyoruz. Kim suçluysa o tabii ki cezasını çeksin diye. Hele yargının önündeki bir konuda biz konuşmayık prensibimizdir. Biz de olsak davayı açan konuşmadık. Dava kaybettik konuşmadık. Dava kazandık konuşmadık. Gene konuşmayacağım. Ama lütfen çok hassas. Bakın Sadık Gardiyanoğlu'nun geçen gün bir açıklamasını okudum. 6,5 milyon. 6,5 milyon bir ayda tasarruf etti sigorta. Bununla da bir okul yapacak. Okul yapılmasını desteklerim. Neyle yaparsanız yapın. Ama dikkat edin, bu 6,5 milyonla ilgili bizim aldığımız bilgi bütün bu yaşananlardan dolayı sosyal sigortalı insanlar dahi gidiyor cebinden hiç sosyal sigorta kesintisi olmaksızın veriyor parası neyse. Çünkü doktor korkuyor yazsın, eczacı korkuyor işlem yapsın, vatandaş kendi de korkuyor aman bir biçimde ben de bu hürya güryanın içine girer miyim? Siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum, bu sosyal sigortalı insanların maaşı zaten geçimlerine yetmez.
Bir daha üstünden ilacı indirimsiz gidip çatır çatır ödeyip almaya kalkıyorlar. Bana gelen bilgilerdir bunlar. Yanlışsam Sadık Bey çıksın düzeltsin. Ama çok da tahmin edilebilir bilgilerdir. Bununla övünülmez be arkadaşlara. 6,5 milyon ben tasarruf ettim. Yani bu ne demektir? Her ay 6,5 milyon kaçakçılık vardı bu memlekette. Her ay 6,5 milyon yolsuzluk vardı. Belki de vardı, bir şey demem. Mahkeme diyecek, ben de duyacağım. Ama buna bir şey derim. Bu memleketteki yaşlı başlı tansiyon hastası, şeker hastası, kanser hastası, bilmem ne hastası insanlar bu korku ikliminden dolayı gidip de parasını fazladan fazladan ödeyerek ilaç almak zorunda kalıyorsa bu övüneceğimiz bir şey değil. Bir an önce bu konuda gerekli düzenin kurulması gerekir ki bu insanlar da, doktorlar da, eczacı hangileri bu işlere bulaşmamış olan. Onlar da çekinmeden, korku altında kalmadan bu işlemleri yapsınlar. Bu insanlar da bu ilaçlarını alsınlar. Aksi halde okul yapılmasını her zaman desteklerim. Ama bu kendi başına bu işin makul ve meşru bir gerekçesi olamaz. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Tekrar söylüyorum, kimse yanlış anlamasın diye. Mahkemedeki sürece saygım sonsuz. Bu süreçte umarım masumla masum olmayan ayrılacaktır sonucunda. Mahkemelerimizin yargı bağımsızlığına da saygımız sonsuz olduğu için sesimizi çıkarmak, ama bu başka bir şeydir. Bu doğrudan doğruya vatandaşın yaşadığı sorunlar ve idari sorumlulukla ilgilidir. Teşekkür ederim, saygılar.